Buyurun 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 Zeynep Hanımcığım.
Biz geldik.
Hava o kadar güzel ki Adana'da güneşli, aynı zamanda da esiyor. Böyle havadan.
Evet, şansıma çok güzel hava.
Oh. Şimdi hemen şu sehpayı bir ortadan kaldıralım. Sizi şöyle bir alalım efendim.
Evet.
Tut.
Yalnız ekip arkadaşlarıma ayrıca teşekkür etmek istiyorum Kadir. Dün tulumunu idareten böyle bırakmıştım, bak hala aynı.
Vere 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 vere.
Ama güzel olmuş.
Mavilim, mavi şelim, mavilim, mavi şelim, buralarda buluşalım mavilim.
Şelim mavilim, mavi şelim dağına buluşalım mavilim.
Adana'da buluşalım mavilim.
Adana'da buluşalım mavilim.
Nay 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 nay. Siz adamın siniri yumuşasın. Nay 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 nay. Hava. Haydi tak süpürgeyi.
Hadi bakalım.
Tak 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 tak.
Ver.
Halın çok güzel yalnız, beğendim.
Ya.
Dün Büşra'nın evine gittik. Kız nakliyecilerin kullandığı battaniye gibi bir halı sermiş. Hiç beğenmiyorum halıyı.
Yok artık.
Hiç beğenmedim.
Yeni evli bir de Kadir Bey.
Bunlar ona yük geliyormuş. Sanki sırtına alıp geziyor gün halıyı.
Töbe töbe.
Dur şunun ağzını aç da belin kopar. Mesela biz de bir şeyi abarttıklarında biz diyoruz ki ona sen şoşartıyorsun. Yani abartıyorsun.
He.
Mesela sizde böyle anlatmaya çalıştığım bir şey, değişik tabirleriniz var mı?
Vallahi Kadir'cim bizim şöyle, tamam Adana'da doğup büyüdüm ama ben genellikle Doğu şivesini daha çok biliyorum. Mesela Ahlat.
Neresi?
Ahlat.
Ahlat.
Evet.
Ahlat neredeydi ya?
Ahlat ağacı var benim bildiğim.
Ahlat'ın başındayım, 16 yaşındayım, 16 yaştan beri lele, gül kızın peşindeyim.
Ahlat'ı bilmiyor musunuz? 16 yaşındayım. Kınasam beri bir kızın peşindeyim. Güley güleydir hanım, gel otur benim canım.
Güle güle gül hanım, tur benim canım. Ahlat neredeydi?
Bitlis, Ahlat, Van Gölü'nün kıyısında.
Bitlis. Senin Bitlis'te ne işin var?
Ben aslen bir Ahlatlıyım.
Kadın resmen 7 coğrafi bölgeyi <laughs> gezmiş.
Tabii. Selçuklulardan kalma bir yer Kadir Bey.
Hayır, çok güzel bir yer de senin ne işin var orada?
Benim orada ne işim var? Oralıyız aslen annemle babam. Ben 6 aylıkken buraya gelmişiz.
İnsanın memleketi için hiç senin orada ne işin var diye sorulur mu Kadir?
Yani.
Ben ne bileyim Bitlisliler mi? <laughs> Sanki alnında Bitlis yazıyor. Ha, şimdi dedi. Ben Adanalı zannediyorum. Yalnız biz de Adana'ya geldik. Ya biri başka yerden göçmüş.
Adana'da, Kadir Bey, Adana'da has Adanalı bulmak çok zordur. Çünkü kozmopolit bir şehir.
Çok nadide bulunan bir çiçek yerli Adanalılar. Çok zor bulunuyor.
Evet.
Evet, Zeynep Hanım'ın mutfağındayız. Zeynep Hanım'ın mutfağının problemi fırının camıydı. Zeynep Hanım'ın bir kurulama problemi var nedense.
Kurulamıyor mu demek istiyorsun yoksa?
Acaba bezlerimden olabilir mi Kadir?
Hayır hayır, bezlerinizde hiçbir sorun yok. Bence Kadir size yeteneksiz demek istiyor Zeynep Hanım.
Ya bak burayı sil Kadir.
Estağfurullah, kurulama kısmının herkes her şeyi başaracak diye bir şey yok.
Kadir'cim bak burayı sil. 5 dakika sonra gelelim yine aynı olacak.
Sildikten sonra 5 dakika bekleyip gelip bunlara mı bakıyorsun Zeynep?
Evet bakıyorum.
Sen bana bir kurulama bezini ver bakayım şimdi.
Al bakalım Kadir'cim.
Ben zaten hayatta bunlara ne diyorlardı? İnsatis miydi? İnsatis miydi? Ya bu grilere ne diyorlardı?
Inox.
Ha, inox.
He, bu dış ses çok bilmiş ya.
O var ya, o mezardaki ölüyü bile bilir.
İnox.
Bilirim tabii. Kim nerede nasıl ölmüş o bile benden sorulur.
Çok yemiş ama çok gezmiş, çok görmüş adam mesela.
Nereleri gezmiş?
Sürekli mezarlıkları gezerim ben Zeynep Hanım. Mesela ölünün kaç yaşında öldüğünü bir bakışta anlarım.
Ölünün öldüğünü.
O da çok unutkanlık yapıyor diyorlar. Ben de çok seviyorum mezarlıktan geçerken o ölüm tarihi Doğum tarihini çıkarıp
Ben toprağın tipinden anlarım ölünün ne zaman öldüğünü.
kenarından açıp bakıyorum.
Tarihinden mi anlıyormuş?
Mezar, onu herkes anlar herhalde.
Ha.
Ona da unutkanlık yapıyor diyorlar.
Benim matematiğim iyi değil.
Benim de sözelim iyi. Bayılırım. Benim beynimin sağ tarafı çalışıyor.
Ben onu açıyorum her zaman.
Ha?
Ha.
Benim beynimin sağı çalışıyor, solu çalışmıyor.
Evet, bilim insanımız konuştu.
Kadir elini böyle yapar mısın? Kadir elini böyle yapar mısın? Yap. Senin sağ beynin çalışıyor.
İyi, onu diyorum ya sabahtan beri.
Sağ.
Sağ mı?
Onlarınkine bakamıyorum.
Bu adamın sağ solu belli.
Yani şey sözel değil mi?
<laughs>
Sözel kısım.
Sözlerden nefret ediyorum diye ama çok konuşuyor. Yani demek ki sözler sever.
Değil dış ses, beni kandıramazsın. Bize bir seminerde yaptırmışlardı.
Hani millet ne faydalı seminerlere gidiyor ya. Kız bu seminerler nerede? Biz de gidek arada.
Seminer, şu kadar Kadir seminer şeyim var.
Kitabım mı?
Hayır, sertifikam var.
Sertifikam var. Maşallah. Benim de hastanede var ya oryantasyon eğitimlerim. Masa silme, yer silme, temizlik konusunda oryantasyon alıyorduk sürekli olarak.
Oo.
Tabii.
Gerçekten mi?
Hastalarla iletişim kurma, bütün oryantasyonları kaçırmıyordum.
Çok iyi Kadir.
Her şeyin tek tek eğitimini alıyorsun. Kırmızı kova, mavi kova, sarı kova, yeşil kova.
Onları öğrenmekte bir şey yok.
Ha, <laughs> acil alarm. Bir gün dedi ki zehirli atık dökül dedi. Ne yapacaksınız dedi. Dedim ki ne yapacağım dedim.
Talaş dökeceksin üzerine.
Ha bana öyle de talaş. Dedim. Bir saniye bekleyin beni. Üstümü giyiniyorum.
Talaşı marangoza mı gideceksin?
Koşa koşa marangoza. He marangoza gideceğim, talaş <laughs> geleceğim.
Aa!
Hastanenin deposunda da pekala olabilir talaş.
Dedim valla rulo havluyla emdiririm ben onu oraya.
Size samimiyetle soruyorum, şu cezveyle ne yapıyorsunuz Zeynep Hanım?
Kendime kahve yapıyorum. Tarçınlı kahve içiyorum ben.
Bak.
Tarçınlı kahve içiyorum zayıflamak için.
Hiçbir işe yaramıyor onlar. Şu limonu kes.
Yarıyor.
Şu limonu kes. Kes o limonu.
Yarıyor.
Yalnız bakar mısınız fırına?
Parladı.
Nasıl parladı?
5 dakika sonra ne hale gelecek bakacağım.
5 dakikayı ayarla.
Bu diş sesinin hafızasını şey...
Tuz getir bana.
Sen ne biçim konuşuyorsun yarışmacımla Kadir?
Tuz verir misiniz Zeynep Hanımcığım?
Al aşkım.
Bir limon nasıl ziyan edilir adlı çalışmamızı izliyorsunuz sevgili seyircilerim.
Ya sen bak.
Adana limonu bir de. Günah.
Eğer bu püf noktayı beyefendi yapsaydı.
Ay Kadir merak ettim ha.
Bak gördün mü? Tuz dök, tuz ver. Cimri sen de 2 gram tuz döktün. Görmüş olduğunuz gibi cezvemiz bakın.
Evet.
Bir bakır rezaleti efendim.
Bakırın kendi rengi o. Ne rezalet olmuş.
Çok güzel oldu.
Bakır dediğim bu renk olur Kadir. Resmen perişan ettin canım cezveyi.
Var ya, tüysüz köpekler var ya. <laughs> Kız çok güzel oldu.
Hala güzel oldu diye de uyduruyorsun ya, pes.
Bakırcılar kalay yapar. Nay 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 nay. Kalk banyoya gidiyoruz. Kalk. Çok güzel oldu, çok güzel. Bu devirde ucuz beleş kalaycı bulmuşsun. <laughs> Gel Zeynep'ciğim.
Gel.
Şimdi şuraya şöyle güzelce cam fısfısını sıkıyorum. Sen bunu bir kurula. Ben o arada şu duşakabinin içine girmek istiyorum. Şu kenardaki sarılıklar gidiyor mu gitmiyor.
Al sana terliklerim feda olsun.
Aa, teşekkür ederim.
Ay bu bez çok güzel Kadir. Bu nasıl bir bez?
O bezi ben giderken sana bırakacağım.
Bırak bırak.
Ver kireç sökücünü ver.
Ne yapıyorsun orada Kadir?
E işte fayansların kenarlarını terliyorum. Sararmış buralar bak.
Yani ben oraları ellemeye korkuyorum Kadir.
Bak gitti.
Gitti mi Kadir?
Bak fayanstaki sarılıklar gitti.
He. Şeyi şuranındaki sarılıkları alıyorum her zaman ama.
Ya onlar çoğunlukla oluyor ama fayanslarda vardı.
He.
Sabun şeysi.
Kadir şunlar kir değil ha şunlar. Bu böyle.
Yok bunlar değil canım, sen de.
He.
Sen sık.
Aa, fısfısı mı bozmuşsunuz Zeynep Hanım?
Çok sıkma sonra durulayamaz kız.
Yine mi yeteneksiz dedin sen Zeynep Hanım'a?
Estağfurullah, uğraşmasın. Ver bana, içeriden de sıkayım ben. Tamam tamam, kör olmuyor. Orucumu bozacak.
Ne yapıyorsun dış ses ya? Verir misin?
Onun eline zaten bir fıs fıs. Bak durulanmayacak sonra.
Dış ses. Dış ses.
Yani Zeynep Hanım neymiş? Problem sizin kurulama bezinizdeymiş. Ayın oyun bezlerle cam kurulamayın lütfen.
Evet, evet, evet.
Alakası bile yok. Ben olsam peçeteyle bile çıkartırdım o lekeleri.
Hayır, peçeteyle geçmez dış ses. Oralar bembeyaz olur.
Resmen üfleyerek temizlemişsiniz buraları.
Hayır.
Üflemek ne demek kız İngilizce? İngilizlerde yalap şalap var mı?
Yala yalap şalap.
Aman İngiliz olacaksın, hiçbir şeye bir şey diyemeyeceksin. Ne kadar sıkıcı bir millet ya.
Sallapati var mı peki?
Sallapati, never mind.
Sallapati mi nedir bu?
Never mind.
Ha, boş konuşmak ne demek?
Don't speak badly olabilir. Ya da işte don't nonsense.
Acaba bizim tam istediğimiz anlama geliyor mu?
Bir verir misin Kadir şurada şey?
Ah, işte ben öyle İngilizce konuşamam. Çünkü tam istediğimi anlatamıyorum. Güzel oldu be.
Yani şimdi dış ses burada böyle şey olsaydı, kireçler olsaydı haklısın. Allah aşkına öyle miydi?
Ha ama onu diyeyim, evet, hayatta kireç kalmışlığı yoktu.
Yani. Ya.
Sadece silmek için uğraşmış ama yanlış bezlerle silmiş.
Uğraşıyorum.
O zaman biraz da mutfakta nasıl uğraştığınızı görelim artık Zeynep Hanım.
Sen git güzelce üstünü giyin.
Hadi bakalım. Tamam Kadir.
Adana'nın bugün yöresel yemeklerini yiyeceğiz. Haydi bakalım.
Evet, kesinlikle.
Koş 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 koş. Makineye makine temizleyici döküyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.